Osmanlı'nın çöküşünde büyük rol oynayan İngiliz ajan. Arabistanlı Lawrence, asıl adı Thomas Edward Lawrence olan, on altı Ağustos bin sekiz yüz seksen sekizde Kuzey Galler, İngiltere'de doğmuş bir İngiliz arkeolog, subay, casus ve yazardır. Oxford Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra arkeoloji çalışmaları yapmak üzere Mezopotamya, Suriye, Filistin ve Mısır'ı gezdi. Bu süreçte Arapça ve İslam adetlerini öğrenerek bölge kültürü hakkında derinlemesine bilgi sahibi oldu. Dünya Savaşı başladığında İngiliz ordusuna katıldı ve yüzbaşı rütbesiyle Kahire'de İngiliz askeri haber alma servisinde görev aldı. Buradaki temel vazifesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun egemenliğindeki Arap bölgelerinde isyanlar örgütlemekti. Şerif Hüseyin liderliğindeki Arap isyanında kilit rol oynadı. Prens Faysal ile yakın dostluk kurdu ve Arap düzensiz birliklerine gerilla savaşı taktiklerini öğreterek, özellikle Hicaz Demiryolu'na yönelik sabotajlarla Osmanlı güçlerine büyük zayiat verdirdi. Bölgede Arapların giysilerini giymesi ve yaşam tarzlarını benimsemesi nedeniyle Arabistanlı Lawrence olarak tanındı ve kısa sürede bir efsaneye dönüştü. Lawrence, bu dönemi anlatırken, artık o kadar çok Araplar gibi davranmaya alıştım ki, yalnız kaldığımda bile sabah namazına kalkıyordum, sözleriyle bölgeye olan adaptasyonunun boyutunu ifade etmiştir. Savaş sonrasında görevini tamamlayarak İngiltere'ye döndü ve birkaç kez adını değiştirdi. İngiliz Hava Kuvvetleri ve tank birliklerinde görev yaptı. Arap isyanındaki anılarını ve deneyimlerini anlatan en ünlü eseri, Bilgeliğin Yedi Sütunu, Seven Pillars of Wisdom adlı kitabıdır. bin dokuz yüz otuz beş yılında ordudan emekli olduktan kısa bir süre sonra, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz otuz beşte Dorsetşire'de geçirdiği motosiklet kazası sonucu kırk altı yaşında hayatını kaybetmiştir. Arabistanlı Lawrence, kimileri için bir kahraman, kimileri için ise sadece bir İngiliz ajan ve Orta Doğu'nun modern siyasi karmaşasının mimarlarından biri olarak kabul edilmekte ve tartışılmaya devam etmektedir. Ayrıca Lawrence'nin hayatını konu alınan Lawrence of Arabia adında bin dokuz yüz altmış iki yapımlı Oscar'lı filmi vardır.